Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani Erkek Kız Kuzen T V kanalına. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeniden çekiyorum. Peki ne olacak bu video? Zaten başlıktan da gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, mahallemdeki kişileri sizlere söyleyeceğim. E, dolmadan hemen katılmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bilmiyorsanız e, bundan on video önceki Part bir, Part iki, Part üç, Part dört, Part beş, Part altı, Part yedi, Part sekiz, Part dokuz, Part onu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Oradan anlarsınız zaten nasıl girileceğini. Şu an size video uzun olsun istemiyorum. Ee, üyeler on beş kişi. Tür, tür herkes katılabilir. Gerekli seviye on beş arkadaşlar. Dil, Türkiye, derbi günlüğü paylaşılmayan derbi ligi, çaylak ligi. Ee, şimdi üyelerden sizlere bahsedeyim. Ay çıktı. Pardon arkadaşlar. Hemen şöyle bakın. on iki seviyede Elanur üye. Derbide değil. Yazmadığı için e, zaten bir iki gün sonra Elanur arkadaşımızı çıkaracağım mecburen. Çünkü yazmıyor grup mahallede. Zaten yazmıyor. Buradan da e, daha demin konuşuyordum arkadaşımla. Şu an yazayım bari. Şu an videodasın. <laughs> Şu an videosunu yazdım. Belki görür kendisini bilmiyorum ama. Arkadaşlar burada on iki. on ikinci levelde Elanur var. Diyeceksiniz gerekli seviye on beş, bu on iki level. Arkadaşlar ben ilk başta on level yapmıştım. O zaman herkes katılmıştı tabii ki de. Sonradan değiştirdim. Çünkü levelleri az olan kişilerde pek fazla yazmıyorlar. Oyuna girmiyorlar. Onun için ben de şey. Peki oyuna girer.